Günaydın sevgili takipçilerimiz, günaydın, güzel bir pazar günü diliyorum sizlere. Efendim, bugün geçtiğimiz hafta içerisinde ülkemizde biliyorsunuz her şey çok çabuk dolaşıyor, çok çabuk değişiyor. İşte başlıklar değişiyor, gündem değişiyor, çok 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 fazla olayla iç içeyiz. Ama ben şöyle bir geriye dönüp baktığımızda birkaç sene öncesinden itibaren çok canımı yakan bir olay var. Nedir o olay? Bunu da size aktaracağım. Ama başlıktan anlayacağınız gibi, şimdi benim de en sonunda söyleyeceğimi en başta söylemek istediğim gibi. Evet, ahlaksızlar, utanmazlar, sapıkların yer aldığı maalesef ama maalesef bunların çok yakınımızda olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Maalesef. Şimdi biraz sonra anlayacaksınız neden. Peki bunlarla bunları yapıyorlar, sapıklıkları yapıyorlar, utanmazlıkları yapıyorlar, ahlaksızlığı yapıyorlar da bunlara mani olacak birisi yok mu? Aslında var, biliyor musun? Var. Kimler olduğunu da söyleyeceğim. Kim onlar? Az sonra söyleyeceğim size. Şimdi yaptığım araştırmada geçtiğimiz 1-2 yıl içerisinde aslında sadece kayıtlı olanlardan söz edeceğim size. O kızlarımızın, küçücük kız çocuklarımızın başına gelen sıkıntılar, olaylardan bahsedeceğim. Efendim gazeteci Yılmaz Özdil de bunu köşe yazısına taşımıştı zaten. Onun da böyle bir çalışması vardı. Ondan da görünce esinlendim. Hepsininle birlikte şunları dedim bir gündeme getirelim. Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. Büyük terbiyesizlik, büyük saygısızlık, insan altı yaratıkların olduğu bir ülkede maalesef ama maalesef omuz omuza, kol kola yaşamak zorunda kalıyoruz. Evet efendim. Bakın geçtiğimiz günlerde yine isim vermeyeceğim, şehir ismi vermeyeceğim. Burada o da belli. Efendim imam nikahıyla geçtiğimiz günlerde imam nikahıyla evlendirilen 11 yaşındaki bir çocuk, 11 yaşındaki bir kız çocuk imam nikahıyla evlendiriliyor ve bu çocuğun evlendiği zaman, o nikah kıyıldığı zaman tam 8 aylık hamile olduğu ortaya çıkıyor. 11 yaşındaki çocuk evlendiriyorsunuz ayrı bir dert, bir de 8 aylık da hamileymiş. Allah Allah, 11 yaşında çocuk. Devam ediyorum efendim. Bir başka şehrimizde otomobil çarptı diye koma halinde hastaneye getirilen 14 yaşındaki kız çocuğunun imam nikahlı eşi tarafından önce odunla dövüldüğü, sonra kaza süsü vermek için motosikletle üzerinden birkaç kere geçildiği ortaya çıktı, anlaşıldı. Olabilir, bunlar normal ya, bana dokunmayan yılan bin yaşasın mı diyorsunuz? Bekleyin. Yine Karadeniz tarafından bir ilimizde 13 yaşındayken para karşılığında evlendirilen kız çocuğu sürekli dayak yediği 40 yaşındaki herifin, 40 yaşında heriften bir de sürekli dayak yiyor 13 yaşındaki çocuk. Tabii yani bir karılık, bir kadınlık, bir evi çekip çevirme bekleyemezsiniz 13 yaşındaki çocuktan. Şimdi 40 yaşındaki o adi, ahlaksız insan altı yaratıktan da dayak yiyor. Bu adam, adam demeyeyim yani adam dediğimiz zaman adamlara hakaret oluyor. Bu insan altı yaratık evi terk ediyor. Terk ediyor. Peki ne oluyor biliyor musunuz? Bu 13 yaşında evlendirilmiş bu kız çocuğu 17 yaşındayken bu insan altı yaratık evi terk ediyor. Terk ettikten sonra bu kız 17 yaşında 3 çocuğuyla ortada kalıyor. Bakın 13'te evlenmiş, 14, 15, 16, 17. 4 senede 3 çocuk. Devam ediyorum efendim. 3 çocuğuyla ortada kalıyor. Ve yapacağı hiçbir şey yok. Kim kabul edecek onu? Hayatı bitti. Çocuklara yazık. O çocuklar nasıl annelik yapacak? Nasıl bir takım şeyler olacak? Devam edelim efendim. Ha, bu üç çocuğuyla ortada kalınca aile de kabul etmiyor. Baştan başlığı alıp veriyorlar ya 13 yaşındakini. Verdiler. Verirken iyi de düğün, davul zurna düğünler falan da yapılıyor. Gayet hepsi normal. Ama üç çocuğuyla koca terk edip gittikten sonra aile kabul etmiyor. Kız ortada. 17 yaşında üç çocuk. Evet, Güneydoğu Anadolu'ya geçelim. Hiç fark etmiyor. Ülkenin her tarafında var bunlar yani sakın yanlış anlamayın. Evet, özel bir hastanede 18 yaşında birinin kimliğiyle doğum yaptırılıyor bir çocuğa. Evet, çocuk aslında 12 yaşında ama özel bir hastaneye götürülüyor ve 18 yaşında birinin kimliğiyle doğum yaptırılıyor. Buyurun efendim, 12 yaşında olduğu tespit ediliyor bu kız çocuğunun. Geçelim Güney Anadolu'ya, efendim Akdeniz bölgesine. 13 yaşında bir kız çocuğuna düğün yapılıyor. Gelelim Marmara'ya. Kuzeniyle evlendirilen 15 yaşındaki kız çocuğu evden kaçıp son dakikada polise sığınıyor. Helal olsun sana kızım, helal olsun. Ama işte yani hepsi bunu yapamıyor biliyorsunuz, bu mümkün değil. Başka bir şey söyleyeyim, yani hakikaten Trakya'da bir yerde de 15 yaşında bir kız çocuğu, evet kızlarını evlendirmek isteyen anne baba muvaffakatname istiyorlar evlilik için. Hani 15 yaşında, 16, 17 yaşında, 18 doldurmamışsanız anne baba imzası ve muvafakatname gerekiyor. Ve işin şekline bakın. Bu muvafakatnameyi orada yaşayan herhangi bir noter, evet noter veriyor. Veriyor çocuğun ailesine.
Ben durdum. Devam ediyorum, bitmedi. Bir başka ilimizde İç Anadolu'da 12 yaşındaki bir kız çocuğu evlendiriliyor ve 4 aylık hamile olduğu, o evlendirilirken de hamile olduğu büyük bir ihtimalle evde ensest ilişkiden dolayı hamileliği vardı. 14 yaşında birine kakalandı. Affedersiniz, çok özür diliyorum ama artık bunları bu şekilde dümdüz anlatmak durumundayım. Devam edelim. Doğu Anadolu'da 16 yaşında evlendirilen kız çocuğu işkence yapılmış. Tuvalette eli kolu bağlanmış halde bulundu. Kapatılmış tuvalete eli kolu bağlanmış, ayakları bağlanmış bir halde. Geçelim Ege'ye. Ege'de de oluyor, sadece Doğu Anadolu'da, Güneydoğu'da değil, Ege'de. Ege'de 12 yaşında evlendirilen kız çocuğu, yazıklar olsun, sezaryenle doğum yapmak zorunda kaldı. Yine Akdeniz'de imam nikahıyla evlendirilen 16 yaşındaki kız çocuğu, imam nikahıyla evlendirilen 16 yaşındaki kız çocuğu kendini trenin önüne attı. Yazıklar olsun. Evet, İç Anadolu, Kayseri'de isim çıktı ağzımdan. Para karşılığı evlendirildiği herif tarafından sokağa atılan kamyonet kasasında yaşayan 15 yaşındaki kız çocuğu, bakın evlendirildiği herif tarafından sokağa atılıyor, kamyonet kasasında yaşarken av tüfeğiyle kendi canına kıydı. Ne yapsın? Ne yapsın çocuk? Başına gelenlerin ne olduğunu bile anlaması mümkün değil. Devam edelim. İç Anadolu'da 16 yaşındayken evlendirilen kız çocuğu inşaatın 7. katından atlayarak intihar etti. Normal. Bir başka ilimizde dünyaya gelen ismi Kader'di bu çocuğumuzun. 12 yaşında evlendirildi Kader. 13 yaşında anne oldu. 14 yaşında canına kıydı. Buyurun. Adı üstünde. Kaderi böyleymiş dediler. Adını Kader koyduk. Kaderi böyleymiş. Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz? Siz insanaltı yaratıklar, siz ahlaksızlar, siz sapıklar, siz utanmazlar, reziller. Devam ediyorum. 30 yaşında biriyle evlendirilen 13 yaşındaki kız çocuğu seneler sonra bir gazete röportajında anlatıyor. Diyor ki ilk gece beni tek başıma bir odaya soktular. Korkudan bayıldım. Kolonya verdiler. Evlendirildiğim kişi odaya geldi. Hadi gel seninle evcilik oynayalım dedi diyor. Ve bu cümleyi diyor hayatım boyunca unutmayacağım. Hiç evcilik oynamak istemedim. Düşünebiliyor musunuz olayı? 12 yaşındayken okulundan alınıp başlık parası karşılığında 50 yaşındaki herifin koynuna sokulduğu anlaşılan kız çocuğu, derslerim çok iyiydi. Hayatım boyunca hep okuldan mezun olduğumu gördüm rüyamda diyor. Ve eğer diyor imkanım olsaydı, hayatımı değiştirme imkanım olsaydı her şeyden önce annemi ve babamı değiştirirdim.
Aynen böyle. Şimdi Yılmaz Özdil'in bunları aktardıktan sonraki yazısının devamına bakalım. Diyor ki AKP hükümeti işte bu sapıklara af kanunu çıkarmaya çalışıyor. Gece yarısı sessiz sedasız meclisten geçirilen muhalefet partilerine yakalanan Adalet Bakanımız bunlar tecavüzcü değil, cinsel istismar suçunu zorla işlemiş kişiler değil. Tamamen ama tamamen ailelerin ve küçüğün de rızasıyla yapılmış işler dedi. Evet, Adalet Bakanı, bir ülkenin bakanı, hem de adaletten sorumlu bakanı. Ne diyor? Küçüğün rızası. Ya 12 yaşındaki çocuğun siz rızasını nasıl düşünebilirsiniz? Olabilir mi böyle bir şey? Yazıklar olsun. Ve işte diyor Yılmaz Özdil, bu işler sadece ahlaksız babalar, utanmaz dünürler ve sapık damatlarla yapılmıyor. Nasıl yapılıyor biliyor musunuz? Şöyle bir düşünün nasıl yapılıyor. İmamlarla yapılıyor. O imamlar, onlar o dini nikahı, hoca nikahını kıyıyorlar. Bu yaştaki çocuklara. Halbuki imamlar nikah kıyıyor. İmamlar bu işleri onaylıyor. Bizim ülkemizde bir sürü İmam Hatip okulu var. Nasıl oluyor da bu İmam Hatip okullarından yetişen çağdaş imamlarımız, mahallelerimizin muhtarları ya da işte köylerin muhtarları, imamları, bir dakika ne yapıyorsunuz siz? Olur mu böyle şey deyip de neden acaba kolluk kuvvetlerine bu konuyu haberdar etmiyorlar? Aslında o imamlar bu işe el koysalar, Diyanet İşleri Başkanımız çıksa dese ki bakın böyle bir olay olduğu zaman anında şikayet edeceksiniz, haber vereceksiniz ve biz bu olaya hemen üstüne gideceğiz. Olur mu böyle şey? Yazık değil mi bu çocuklara? Neden onaylıyorsunuz? Neden? Niçin onaylıyorsunuz? Evet, imamlar nikahı kıy diye kendilerine getirilen kız çocuklarını polise, jandarmaya, savcıya bildirse bu talihsiz kız çocukları babaları hatta dedeleri yaşındaki sapıkların yatağına sokulmaktan kurtulacaklar. Evet, imamlar, sayın imamlar, buradan sizlere sesleniyorum. Size çok büyük iş düşüyor. Yapmayın. Para karşılığı da olsa, 3 kuruş para kazanmak için bile olsa bu işi yapmayın. Önünüzde saygıyla eğileceğim bu işlere engel olan imamların hepsinin. Hepinizin çoluğu çocuğu var, kendi evlatları var, kız çocukları da var. Lütfen bu işe dikkat edin ve bu işin üzerine gidin. Bunlar benim yüreğimi yakıyor. Sadece benim yüreğimi değil. O evlatlar, o kız çocuklarının çoğu intihar ediyor. Zaten intihar etmese de yaşayan bir ölü olma durumundalar.
Evet, bu hafta, bu pazar günü size bunu hatırlatmak istedim. Çünkü kendi içimizde halledebileceğimiz bakın işler bunlar. Çok basit. Duydun mu? Komşunun kızını mı böyle 12 yaşında, 11 yaşında evleniyorlar? Hani imama gidene kadar komşu biliyorsa onlar ihbar etsin. Kurtarın bu çocukları. Kurtarın. Hepimizin elinde. Ay ben susayım, bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Olmuyor abi, olmuyor. O yılan seni bir gün gelip sokar. Sokar, bunu hiç unutma. O yılan çünkü büyüyor. Medusa'nın saçları gibi her tarafa yayılmaya başlıyor. Bunu aklınızdan çıkarmayın ve unutmayın. Bu arada size bir haberim daha var. Yaklaşık bir aydır bir çalışma üzerindeyiz. Çünkü Kadın başlığı altında bir YouTube kanalımız var. Efendim bu Çünkü Kadın YouTube kanalından bütün bu olayları takip ediyoruz. Bize isminizi vererek, vermeyerek aşağıda göreceğiniz programın sonunda çıkacak olan bir takım adreslere bize durumunuzu anlatın. Biz bunların arkasında duracağız, peşinde olacağız ve bunların takipçisi olacağız. Gelin hep birlikte el ele verelim, bu çocuklarımızın hayatını kurtaralım. Hoşçakalın.